Dubai'de şirket kurup gerçekten hiç vergi ödemek mümkün mü? Bazıları evet, bazıları belki, bazıları da tersini savunuyor. Aslında gerçekte olan ne? Bugünkü videoda seninle birlikte Dubai merkezli bir şirket kurarak yüzde sıfır kurumlar vergisinden nasıl yararlanabileceğini, kişisel vergisi ödeyip ödemeyeceğini, dikkat etmen gerekenleri, riskleri, girişimcinin bilmeden yaptığı hataları konuşacağız. Ben Avukat Berk Tüzel, son yedi yıldır girişimciler ve yatırımcılar için yurt dışı planlaması yapıyorum. Aynı zamanda Corpenza'nın kurucu ortağıyım. Şimdiye kadar yüzlerce girişimci ve yatırımcıyla çalışma fırsatı buldum. Kimisi için Estonya'da şirket kuruluşu yaparken kimisi için Dubai planlaması yap. Ee, gelin birlikte bugün Dubai'de şirket kuruluşunun detaylarını birlikte ele alalım. Vergi konusunda ele alalım. Dubai gerçekten yüzde sıfır vergi politikasını sunuyor ama bu kimin için, nerede ve nasıl sorularıyla çok şekillenen bir konu. Ve öncelikle bu işin temeline bakmak gerekirse bir, bizim serbest bölgelerde kurulan bir şirkete ihtiyacımız var. Serbest bölgelerde kurulan şirketlerde eğer sadece yurt dışı ile çalışıyorsan, ürün ya da hizmetlerin Birleşik Arap Emirlikleri dışına satıyorsan evet, yüzde sıfır kurumlar vergisi seni bekliyor. Ancak bu avantaj sadece serbest bölgedeki belirli kategorilere tanınmış bir ayrıcalık. Diğer taraftan mainland yani anakara şirketleri için iki bin yirmi beş yılı itibariyle üç yüz yetmiş beş bin A D üzerindeki karlar için yüzde dokuz oranında kurumlar vergisine tabi. Finansal sistemi kullanırken bazı sınırlamalar da devreye maalesef Dubai'de girebiliyor. O yüzden Dubai'de şirket eşittir sıfır vergi diyorsan hangi tür şirketten bahsettiğini netleştirmeli ve kimlere hangi alanda hizmet vereceğini planlamasını öncesinden yapmalısın ve buna göre bir serbest bölgesi. Dubai'nin belki en cazip tarafı kişisel gelir vergisinin hiç olmaması. Ne maaşından, ne temettü gelirinden, ne de sermaye kazancından bireysel anlamda hiçbir vergi ödemiyorsun. Ama burada dikkat etmen gereken çok önemli bir konu var. Eğer Türkiye'de mükimsen, yani sen Türkiye'nin gelir vergisi mükellefiysen Dubai'de bir şirket kurmuş olabilirsiniz ve bu şirketten size gelir de geliyorlar. Ancak iki ülke arasında çifte vergilendirme anlaşmasının olmasına rağmen bu demek olmuyor ki sen Türkiye'de de gelir vergisi vermeyeceksin. Çoğu kişi Dubai'de nasıl olsa şirketim var, benim vergi ödemem gerekmiyor düşüncesiyle maalesef eksik beyannamelerden dolayı ciddi cezalarla karşılaşabiliyor. Eğer bir Dubai planlaması yapacaksan aslında konu iki ülke içinde tartışılması gereken bir konu. Keza siz Dubai'de bir şirket kurarak aslında bir oturma izni de elde edebiliyorsunuz. Buna göre aslında kişisel gelir vergi muhasebiyetinizi de değiştirebilirsin. Ee, tabii Dubai'de şirket kurmak e, ne kadar vergi avantajı olsa da ucuz bir süreç değil. E, şu an iki bin yirmi beş itibariyle e, Dubai'de free zone'da bir şirket kurmayı planlıyorsanız sizin dört bin dolarla on bin dolar arasında serbest bölgeye göre hem kuruluş maliyetiniz hem de yıllık işletim maliyetiniz değişecek. E, bu maliyetler neler kapsıyor derse ödül lisansının alınması ki ofisinin tutulması, muhasebe beyanname verilmesi gibi aslında e, olan bir şirketin e, Olan harcamaları haricinde bir de e, bu serbest bölgenin senelik sizden talep ettiği ücretler var. Bazı bölgeler daha uygun ücretlendirme olarak, bazıları ise prestijden dolayı veyahut da sunduğu hizmetlerden dolayı, yani çalışabileceğiniz, fatura kesebileceğiniz alanlardan dolayı daha pahalı. Peki kurulum ne kadar sürüyor? Yaklaşık iki ile dört hafta arası. Serbest bölgeyi seçersen tabii bu süre biraz daha kısa olma ihtimali var. Ve tabii ki çalıştığın firmanın da sana ne gibi hizmetler sunduğu da önemli. Ve değinmeden geçemem. Bankacılık sistemi biraz seçici. Yeni bir şirket açıyorsan banka senden gerçekten iş yaptığını kanıtlamanı isteyecek. Bu yüzden her şey belgeli, planlı ve şeffaf olmalı. Özellikle şirket kurulumunu düşünüyorsan bu konuda danışmanlık veren de firmaları seçmende fayda var. Bazı firmalar bunu da hizmet olarak sunuyorlar. iki bin yirmi beş reformlarıyla birlikte global düzeyde üç nokta on beş milyar A D'nin üzerinde olan şirketler için yüzde on beş asgari kurumlar vergisi söz konusu. Günümüzde uzaktan şirket kurma, bunu yönetme her ülkede değişen süreçler içerisinde. Bazen kurallar artıyorken bazen daha da sıkılaşabiliyor. Kısacası Dubai'ye gelip bir şirket açıp hiç iş yapmadan banka kartı kullanamazsın. Ama doğru yapılandırma, doğru belgelerle operasyonu planlarsan Dubai'deki vergi avantajlarına kolay bir şekilde yararlanabilirsiniz. Peki Dubai'de şirket kurmayı en çok kimler tercih ediyorlar? Bizim gördüğümüz kadarıyla öncelikle sırayı e-ihracat yapan, işte bu bir yazılım olabilir özellikle veyahut da bir lisanslama olabilir, bu kişiler oluşturuyorlar. İkincisi danışmanlık veren ve uzaktan çalışan kişiler. Örnek veriyorum, işte bir fractional C F O olabilir veyahut da bir kozmetik danışmanlığı olabilir. Uzaktan danışmanlık veren kişiler. Üçüncüsü yazılım, blockchain ve benzeri dijital işlerde faaliyet gösterenler ve son olarak yatırım fonları ve varlık yöneticileri. Tabii yatırım fonları ve varlık yöneticileri e, genellikle Dubai merkezli çıkışlı oluyorlar. Yani bir yatırım merkezi Dubai seçmeden çünkü Dubai'deki bir ortak hareket edip aslında mainland kurma veyahut da free zone kurma olarak e, karşımıza yatırım fonları ve varlık yöneticileri Dubai'de çıkıyorlar. Tabii bu belki genel bir prensip, yüzde sıfır vergi olan ülkelerde. Bu sadece vergiden kaçınmak için değil, daha güvenli ve şeffaf yapı nasıl planlayabilirim de ön plana alınması gerekiyor ki hem uluslararası bankacılık sisteminde hem de diğer ülkelerde yapılanlarda bizim ticari itibarımız, markamızın değeri kendini korumaya devam edebilsin. Eğer sen de küresel bir girişimciysen, daha düşük vergiyle daha özgür bir vergi planlaması yapıp uluslararası bir dolaşım arıyorsan bize Corpenza nokta com üzerinden ulaşabilirsin. Birlik planlamamızı yapıp e, Dubai senin için doğru bir kurulum. Önce ona karar verdikten sonra uçtan uca işlemlerini birlikte ilerletebiliriz. Biz sadece şirket kuruluşu değil veyahut da bir muhasebe hizmeti değil, e, birlikte sürdürülebilir serüvenler inşa etmeyi seviyoruz. E, Bu videoluk bu kadar. E, Biz her zaman Corpenza nokta com'dan veya iletişim kanallarımıza ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.